Dövüşe dövüşe yürünecek. Kardeşler, sancıyan bir sessizlik bırakıyor geride birer birer gidenlerimiz. Kanlı, hırçın, çıkarsız. Ve artık yetmiyor dilde ışıması, kavranışı sığmıyor koyna. Saplanışlar istiyor elde hançer, o zifiri karanlığın göğsüne göğsüne saplanışlar. Kardeşler, kolları, pazuları, kırıla ısırıla, damla damla emilen işçiler için, açsız, ışıksız, suyu samanı yağmalanmış, bezgin dayanıksız köylüler için çağrışan kardeşlerim, gece yarılarına kadar grevlerden haber bekleyenler, candaşlarım, ucu bucağı göze gelmek ufkuna nefes nefese varılan bu kavganın aslı astarı sadece ve sadece haklılıktır. Vursa da, usul usul yayılsa da kızıllığı beyaz örtülere kurşun yaralarının, balkıyan o sesi dinleyin, bağırlarından eller üstünde gidenlerimizin. Coşkun ve isyankardır ve direşken ve dövüşkendir onların halkın kardeşi olan yürekleri. Kardeşler, unutmayın, yolumuz puslu pusuludur. Düşmanı sevindirir tökezleyen her adım. Zorlu bir dönemeçte düşmanca kaçışanlar da unutulmasın. Yüreği daraltan bir zehir varsa eğer, o zehri teselden kusmalı bu kalabalık. Duralamak hayatın yaralarıdır. Bakın, zırhlarla çevirmiş, tel örgüler ve taş duvarlarla halkın çevresini. Doğrulsun istemiyorlar bin yıldır ezilenler. Kardeşler, hızın, özverinin, hareketin kardeşleri, sırdaşlarım, bilgi ve dövüşkenlik, bilgi ve dövüşkenlik bizi bekliyor. Nabzına kulak verin çeliğin, yağmurun, kayalığın, denizin, denizin nabzına kulak verin. Görün nasıl nefes alıyor sevinç, sabır nasıl da çarpıntılı. İşte, işte alınları çocukların, barınaklarımız bizim. İşte yas kundağı analar, sessizce donatıyorlar bizi. İşte, işte gencecik anısı ölenlerin en canlı yığınaklar bize. İşte ezilenler, bayraklarımız. Kardeşler, Halkın kardeşleri, yoldaşlarım, başlayınca bu yolun onurlu yolculuğu ancak yaşamakla varılan duyguda konaklanır ve ancak yürüyerek söylenir şarkılarımız. Çünkü adım adım derinleşti ezgisi, bilekte, diz bağında, dudakta ateşlendi. Ve koşa kucaklaya ve sara sarmalaya ve yumruklaya yumruklaya, haklı ve mazlum olanın uyuşuk omurunu uyarmak için kuvvetli ve zalimlere karşı nice, nice sarp, nice sarp yerden geçildi buraya kadar. Ve buradan daha da dikleşerek, dinmeden, dinlenmeden, dişe diş, dövüşe dövüş yürünecek.
Mao eno sodır, sodır sodırê mao. Daye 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 dayika ma hırta serena kodır canika Dersimya. Daye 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 dayika ma hırta serena kodır canika Dersimya.